Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Dilan'ın arası iyice açılmaya başlayacak. Çünkü Baran Dilan'ın kendisini konuşmasıyla artık Dilan'ın kalbini kıracak. Ve Azade Hanım bu ikilinin arasının açıldığını gördükçe Dilan'ın artık tam bir Karabey gelini olduğunu anlayacak. Ve sonradan bu ikilinin arasını düzeltmeye çalışsa da Dilan Baran'ın kendisini dinlemediğini ve kendisine söylemeden başka işlere karıştığını söyleyecek. Ve Baran da artık Dilan'la konuşup kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak ve bu yolda da Azade Hanım her zaman bu ikilinin yanında olacak. Ve her ne kadar Baran ile Dilan Miran'ın yanına gittikleri zaman birbirlerinden uzak durmaya çalışsalar da Miran bu ikilinin birbirinden uzak durmasını istemeyecek ve anne ile babasıyla konuşup birbirlerine daha yakın olmasını isteyecek ve Dilan da Miran'ı kıramadığı için Baran'a daha yakın olmaya başlayacak. Ve en son Baran ile Dilan her ne kadar yataklarına girdikleri zaman Dilan sırtını dönüp Baran'a karşı yatsa da sonradan bu ikili birbirlerini affedecek. Çünkü Dilan Baran'ın kendisini kırmayacağını bilecek. Ve Baran da Dilan'ın kendisini affetmesiyle artık onu üzmemek için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde her ne kadar Oğuz'u konuşturmak istese de Oğuz'un öldüğünü duyunca deliye dönecek. Hatta artık düşmanlarının konaktan biri olduğunu anlamaya başlayacak. Çünkü düşmanlarının kendisinden her zaman bir adım önde olduğunu anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.